Pekala arkadaşlar, geldik şimdi yeni bir konu alt başlığımız aslında pronounların bir alt başlığına. Öncelikle bu kısma geçmeden önce sizden şu konuda bir uyarı yapacağım aslında. Arkadaşlar normal şartlarda şu ana kadar anlattığımız yer bizim. İlerleyen kısımlarda sınav stratejilerine geçtiğimiz zaman referans kelime takibi yapmamızı gerektiren belli başlı soru türleri olacak. Bu kısım için şu ana kadar anlattığımız yerler önemli. Ama öbür taraftan hani çok fazla bilgi geldiyse de çok heyecanlanma, sıkıntı yaratma. Neden? Çünkü zaten sen şu ana kadar anlattığım kısmı okuma metinlerinde gördükçe oturtacaksın. O yüzden sıkıntı yok. Ama öbür taraftan pronounlar konusuna baktığımızda arkadaşlar ilerleyen kısımlarda anlatacağımız quantifier'lar ile birleşerek bu sınavın yani YDT'nin 13. sorusunu oluşturuyor. Ve bu kısım yani YDT'nin 13. sorusunu oluşturan kısım muhtemelen buradan gelir eğer pronounlardan bir soru gelecek olursa. O sebepten dolayı şu ana kadar olan yerlerde sıkıntı yok. Dediğim gibi zamanla oturtacaksın ama bu kısmı mutlaka adın gibi bilmeni isteyeceğim senden. Peki şimdi baktığımızda arkadaşlar yeni konu başlığımız Forms of Other ifadesi. Yani other ifadesinin farklı formatlarına bakacağız. Other ifadesi arkadaşlar bizim Türkçe'ye diğer ya da başka şeklinde çevirebileceğimiz bir ifade. Ve biz bunu cümle içerisinde sıfat olarak da kullanabiliyoruz, zamir olarak da kullanabiliyoruz. Sıfat olarak kullandığımızda haliyle nedir? Devamında isim gelmesi gereken bir ifade olacak. Ve other ifadesinin formatlarını belirleyen şey temel olarak senin bunu nasıl isimlerle kullandığın. Yani tekil isimlerle mi kullanıyorsun, çoğul isimlerle mi kullanıyorsun? Bu yapı bize temel olarak hangi other formatını kullanmanı gerektiğini söyleyecek olan şey. İlk olarak biz tekil isimlerle other kullanımlarına bakacağız. Öncelikle other ifadesi sıfat olarak tekil isimlerle kullanılacağı zaman arkadaşlar biz another ifadesini kullanabiliriz ya da the other ifadesini kullanabiliyoruz. Eğer ben bu ifadeyi zamir olarak kullanacaksam da yine another ifadesini ya da the other ifadesini kullanabiliyorum. Yani tekil isimlerle baktığımız zaman aslında iki farklı yapı karşımıza gelir. Sıfat ve zarf versiyonları birebir aynı. Another ve the other ifadesi. Öncelikle another ifadesiyle başlayacak olursak arkadaşlar biz bu ifadeyi Türkçe'ye ya başka diye çeviririz ya da diğeri, bir diğeri şeklinde çevirebiliyoruz. Ve bu ifade sıfat olarak karşımıza geldiğinde devamında tekil bir isim alması gereken bir ifade olarak beni karşılayacak. Mesela I don't think that this dress fits you well gibi bir cümle vermiş bize. Ne diyor? Ben düşünmüyorum. Neyi düşünmüyormuşum? Bu kıyafetin sana iyi olduğunu, iyi geldiğini düşünmüyorum. Tamam, let's try. Hadi deneyelim demiş. Ne deneyelim? Bir diğerini deneyelim. Bak, Eğer sen istersen let's try another deyip bitirebilirsin. Böyle bir durumda ne olmuş olur? Sen another ifadesini zamir olarak kullanmış olursun. Ama istersen bunu sıfat olarak da kullanabilirsin. Let's try another dress gibi bir ifade de verebilirsin. Baktığında devamında gibi isim geldi sıfat olarak kullanımında ve bu isim tekil bir isim olarak karşımıza geldi. Yani singular bir isim beni karşılamış oldu. Ya da since I didn't fully understand the topic. Ne demiş? The için. Ne olduğu için konuyu tam olarak anlamadığım için ne yaptım? I asked my teacher. Öğretmenimden istedim. Ne yapmasını istedim? Bana bir diğer örnek vermesini istedim. Bak, sıfat olarak kullandım another ifadesini ve devamında gelen isim singular, yani tekil bir isim olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Ya da another possible explanation for his absence. Onun yokluğu için, burada olmaması için bir diğer muhtemel açıklama could be, olabilir. Ne olabilirmiş? He forgot the meeting. Toplantıyı unutması olabilir gibi bir ifade verdi. Ya da I don't think that we can find a place in this restaurant. Ne demiş? Sanmıyorum. Neyi sanmıyorum? Bu restoranda bir yer bulabileceğimizi sanmıyorum arkadaşım. Ne yapalım? We should go. Gitsek iyi olur bence. Nereye gideceğiz? Another. Bak, zamir olarak kullanacaksan eğer sen bunu another deyip bırak. Sıkıntı yoktur. Ne demektir? Bir başkasına gidelim. Yani bir başka restoranta gidelim diyebilirsin. Another restaurant diyebilirsin. Ya da restoran restoran tekrar etmeyeyim diyorsan da another one da diyebiliyordun hatırlarsan. Impersonal pronounları da kullanabiliyorduk. İsmi tekrar etmek istemediğimiz durumlarda. Bir diğer yapımsa arkadaşlar the other ifadesi. Yine tekil isimlerle zaten ne demiştik? Another ya da the other ifadesini kullanacaktık. Ve buradaki the other ifadesi diğer ya da diğeri şeklinde çevirebileceğimiz ifadedir. Ve genellikle the other'ın kullanımı şu şekildedir arkadaşlar. Bize bir grup verir. Bu grubu anlatır ve bu grubun içindeki son isimden bahsederken the other ifadesini kullanır. Nasıl mesela? Baktığımızda önce bize bir iki şey verir. Örnek veriyorum. Bunlardan birincisi böyleyken diğeri the other böyledir arkadaş gibi bir ifade karşımıza gelebilir diyebiliriz. Yani baktığımızda temelde bana önce bir grup verdi. Daha sonrasında grup üyesini anlattı. Son isimden bahsederken diğer anlamıyla the other ifadesini kullandı. Ha, tabii ki de sadece the other deyip bırakmak zorunda değilsin. Neden? Çünkü ben the other ifadesinde hem sıfat hem de zamir olarak kullanabiliyorum. İstersen devamında the other artı isimle devam ettirebilirsin. Sıfat yapabilirsin ya da the other ifadesini kullanabilirsin. Hadi gel hemen örneklerimize bakalım. My wife and I have two cars. Ne demiş? Karımla benim iki tane arabam var. Bak, iki şeyden bahsetti. Devam.
I use the blue one. Ben mavi olanını kullanıyorum. Birisi bu. And my wife uses the other. Karımsa diğerini kullanıyor. Ne yaptı bak? İkili bir grup verdi. Birincisinden bahsetti. Son ismi atıfta bulunurken the other ifadesini kullandı. Ha, İlla ki the other demek zorunda değilsin bak. Burada bu zamir olarak karşımıza çıktı. Ama istersen the other car ifadesiyle devamda ettirebilirsin. Sıkıntı yoktur. Ya da currently, şu anda diyor, dünya yüzleşiyor, karşılaşıyor. Neyle karşılaşıyormuş? İki tane büyük problemle karşılaşıyor. Bak grubumu verdi. İki. Birisi neymiş? Is global warming. Küresel ısınmaymış biri. Ve diğer problem de Covid-19'dur gibi bir ifade karşımıza çıkmış oluyor. There are three students in the classroom. Ne dedi? Sınıfta 3 tane öğrenci var. Bak bu sefer benim grubum üçlü bir grup. Hep ikili ikili dedik ya, daima iki olmak zorunda değil. Devam edelim. Onların iki tanesi, grubun ikisinden bahsetti. Ne yapıyor? Are studying. Ders çalışıyorlarmış ve diğer öğrenci bu üçlü gruptaki son isimde ne yapıyor? Müzik dinliyor gibi bir ifade karşımıza geldi. Ya da there are two difficulties of. Ne demiş? İki tane zorluğu vardır arkadaşım. Neyin iki tane zorluğu vardır? Kutuplara yakın yaşamının iki tane zorluğu vardır. Onlardan birisi dondurucu rüzgardır ve diğeri de acayip derecede soğuk havadır gibi bir ifade beni karşıladı. Peki, since Büşra and Cemile are identical twins. Ne demiş? Büşra ile Cemile tek yumurta ikizi olduğu için no one, hiç kimse ne yapamazmış? Ayırt edemezmiş. Neyi? Birini diğerinden ayırt edemez. Bak Büşra ve Cemile ikili verdi. Sonrasında bir dedi. Diğeri derken de son ismi atıfta bulunurken de the other ifadesi karşımıza çıkacaktı diyebiliriz. Peki tekil isimlerle arkadaşlar other formatı buydu. Yani another ya da the other ifadeleri tekil isimlerle kullanılan sıfat ya da zamir olarak kullanılabilen ifadeler. Çoğul isimler kısmına geldiğimiz zamansa eğer sen sıfat olarak kullanmak istiyorsan other ifadesini ya da the other ifadesini kullanabilirsin. Ama eğer sen bunları zamir olarak kullanacaksan o zaman other değil de others ifadesini kullanıyorsun. The other değil de the others ifadesini kullanıyorsun. Yani bak normal şartlarda tekil isimlerle kullanımlarda yapılar birebir aynıydı. The other, another. Fark yoktu. Ama buradaysa sıfat olarak kullandığında s takısı yok. Zamir olarak kullandığındaysa ikisine de s takısı ekliyorsun. Öncelikle Çoğul isimlerde arkadaşlar bizim bunlardan hangisini kullanacağımız bu grubun aslında ya da bu ismin diyelim belirli olup olmadığına göre değişiklik gösterecektir. Eğer sen belirtilmiş olan bir yapıyı, daha öncesinde bahsetmiş olduğun bir ifadeyi belirtmek istiyorsan o zaman the other sıfatını ya da the others zamirini kullanırsın. Mesela bakalım, I have three swimsuits ifadesini vermiş bana. Ne diyor? Ya arkadaşım benim 3 tane mayom var. Ama ben sadece bir tanesini koymuşum. Nereye? Çantama. I left, bıraktım. Neyi bıraktım? The other swimsuits at home. Diğer mayoları evde bıraktım. Şimdi buraya baktığımız zaman diğer dediğimiz ifade bir sıfat olarak kullanmışım değil mi? Devamında mayo ismi geldi ve baktığımızda hangi mayo belli mi? Benim evde bıraktığım mayolar. 3 tane mayom vardı. Birini aldım. Kalan mayolar derken net bir ifadeden bahsettiğimden dolayı burada other sıfatından ziyade the other ifadesini kullanmam gerekecektir. Ya da since she is revising words much more than any other student in her class. The için. Ne olduğu için? O kelimeleri tekrar ettiği için. Nasıl tekrar ediyor bu kelimeleri? Diğer herhangi bir öğrenciden çok daha fazla tekrar ettiği için sınıfındaki ne olmuş? She will have learned. Öğrenmiş olacakmış daha fazla kelimeyi. Neyden daha fazla kelimeyi? Diğerlerinden daha fazla kelimeyi öğrenmiş olacak bu yılın sonuna kadar. Şimdi düşün, bir tane sınıf var, 30 tane öğrenci var. Baktığında ne yapıyorum? Arkadaş, the others dediğim ifade she diye bir tanesini çektim. Kalan 29'undan daha fazla kelimeyi öğrenecek. Yani net bir yapıya atıfta bulundum. O yüzden de the others ifadesini kullandım. Eğer hani normalde ne demiştik? Daha öncesinde belirttiysen sen ya the other sıfatını kullanacaksın ya the others zamirini kullanacaksın çoğul isimlerden bahsederken. Ama eğer daha önce belirtmediğin ifadelerden bahsedeceksen, yani diğerleri demek istiyorsan o zaman kullanman gereken ifade other sıfatıdır. Devamlı isim alır ya da others zamiri olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Mesela compared to other places around the country. Ne demiş? Kıyasla. Neye kıyasla? Ülkedeki diğer yerlere kıyasla. Bak, other ifadesi sıfat olarak geldi. Devamında çoğul bir isim aldı. Ülkedeki diğer yerlere kıyasla the cities of Eastern Turkey, Türkiye'nin doğusunun şehirleri çok daha az sanayileşmiştir gibi bir ifade verdi. Ya da while some experts believe that, bazı uzmanlar inanırken, Neye inanıyorlarmış bazı uzmanlar? Bizim küresel ısınmayı durdurabileceğimize inanırken diğerleri ise, bak şimdi normalde uzmanları ikiye böldüm, bazıları böyle diğerleri böyle diyorum ama arkadaşım bu diğerleri dediğim uzmanlar net mi? Ahmet Mehmet gibi bana birkaçını verip kalanları dedi mi? Hayır. O yüzden bu belirli bir ifade değildir. O yüzden de diğerleri, others ifadesini kullandım. The others yerine. Peki diğerleri inanıyor. Neye inanıyormuş? Onu durdurmanın çok geç olduğuna inanıyorlar. Ya da while some researchers, bazı araştırmacılar demiş, hala arıyorlarmış. Neyi arıyorlarmış? Alzheimer hastalığının sebeplerini ararken diğer araştırmacılarsa ne yapmışlar? Ümitlerini kaybetmişler ve araştırmalarını sonlandırmışlar. Bu şekilde bir ifade karşımıza gelmiş oldu. Bu noktada arkadaşlar özellikle şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Genellikle öğrenci other'la another'ı ayırt etmekte sıkıntı yaşıyor. Bu noktada özellikle dikkat etmen gereken şey ne? Arkadaşım ben tekil isimle mi kullanıyorum bunları, çoğul isimle mi? Other ifadesi tekil isimlerle kullanılmayan bir ifade. Özellikle çeviriden gelen arkadaşlar ikisinin de çevirisini aynı yapmak zorunda kaldıklarından dolayı another mı olacak, other mı olacak acaba diye bir soru işareti oluşuyor kafalarında. Bu noktada işte devamındaki isme bak, sıfat olarak karşına gelmişse, devamındaki isim tekil bir isimse git another'ı işaretle. Eğer devamındaki isim çoğul bir isimse o zaman other ifadesini işaretlemen gerekecek diyelim. İşteşlik belirten zamirlere geldim şimdi. İşteşlik yani karşılıklı yapma anlamına gelen bir ifadedir arkadaşlar. Ve mesela işte iki taraflı yapıldığından dolayı selamlaşmak deriz mesela, değil mi? Ben selam veririm, karşı da bana selam verir. Dolayısıyla karşılıklı işteş olan yapı olarak kullanılan zamirler. Nedir bunlar? Each other ifadesi ve one another ifadesidir. Ve bu ifadelerimiz arkadaşlar birbirine, birbirini ya da birbirleriyle şeklinde çevirebileceğimiz ifadelerimizdir. Normal şartlarda each other'la one another ifadesinin arkadaşlar elbette ki farklılıkları var. Ama bu farklılıklar YDT'de karşınıza çıkma ihtimali pek de olmayan farklılıklardır. Bu yüzden sizden istediğim şey şu. Each other'la one another ifadesini birbirinin alternatifi olarak değerlendirin. Yeter de artar bile. Boş ver. Hadi gel bakalım bir cümlemize. Den beri dedi, ever since. Neyden beri? Emma ve James ayrıldığından beri onlar ne yapmıyorlarmış? Birbiriyle konuşmuyorlar gibi bir ifade karşımıza geldi. Ya da my wife and I.
Karımla ben demiş birbirimizi tanıyoruz. Ne zamandır, ne süredir tanıyoruz? Yaklaşık 5 yıldır tanıyoruz. Ne zaman? Evlendiğimizde karımla ben birbirimizi 5 yıldır tanıyorduk gibi bir ifade beni karşıladı. Ya da when they saw each other on the street. Caddede birbirlerini gördüğünde, birbirini gördüklerinde ne yaptılar? Birbirlerini selamladılar. Bak burada one another var. Each other aynı anlama geliyor değil mi? O şekilde değerlendireceğiz. When they are consumed together. Onlar demiş bir arada tüketildiklerinde tahıl ve süt ne yaparmış? Birbirini tamamlarmış. Ne açıdan? Sahip oldukları besinler açısından birbirlerini tamamlar gibi bir ifade karşımıza geldi. Yani işteşlik varsa birbiri birbirine, birbiriyle gibi bir mesaj vermek istiyorsan every other ya da each other ifadesi, one another ya da each other ifadesini kullanacaksın. Şimdi ise geliyorum arkadaşlar every other ifadesine. Every other ifadesi periyodik olaylarla, periyodik zamanlamalarla kullandığımız bir ifade ve bir olayın düzenli olarak çeşitli atlamalar yaparak devam ettiğini bize anlatır. Nasıl? Mesela 2 günde bir deriz ya, işte o muhabbet burada da var. Hadi gel bir bakalım ne demeye çalışıyoruz. Arkadaş diyorum, G7 Summit is held in a different country every other year. Every other ifadesi iki anlamına gelen ifade. Arkadaş diyorum her 2 yılda bir kez G7 zirvesi ne olurmuş? Farklı bir ülkede gerçekleştirilir. Ya da he visits me, o beni ziyaret edermiş. Ne zaman? Every other month. Her 2 ayda bir. Yani bir ay yapıyor, daha sonrasında bir sonraki ayda atlama yapıyor, devam ediyor. Bir sonraki ayda atlama yapıyor, devam ediyor. Bir zamanın bu şekilde atlamalar yaparak devam ettiğini anlatmak için arkadaşlar biz every other ifadesini kullanıyoruz ve every other ifadesi devamında bir zaman ifadesi alır. Mesela burada yıl almıştı değil mi? Yani örnek veriyorum işte 2010'da toplandı, 2011'e atladı, sonra ne yaptı? 2012'ye geçti. Ya da burada Ocak'ta yaptı, Şubat'ı atladı, Mart'ta gitti gibi bir ifade veriyor. Ya da every other hour ifadesini verdi. Ne diyor? Sen onun vücut sıcaklığını kontrol etmelisin. Ne zaman? Her 2 saatte bir. Saat 1'de yaptın, 2'ye atla, 3'e geç. 4'e atla, 5'e geç derken bu şekilde every other ifadesi bizim karşımıza çıkabilen bir ifadedir diyebilirim arkadaşlar. Pekala, bununla da beraber arkadaşlar pronounlar konusunu tamamlamış olduk. Bir sonraki konumuzda yani tense konusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.